Anne! Ne oldu sana?
Ya telaşlanma yavrum, yok bir şeyim, iyiyim. Tansiyonum yükselmiş.
Nerede? Ne zaman? Sen Adana'da değil miydin?
Uçakta oldu sanırım. İnince fenalaştım. Apar topar buraya getirdiler.
Niye bana haber vermedin? Hemen gelir alırdım ben seni.
E verdim ya oğlum. Hem boş ver beni, sen nasılsın?
Nasıl olayım be anne? Çalışıyorum işte. Babamızın verdiği mahkumiyeti dolduruyoruz.
Öyle deme yavrum. Baban seni düşünüyor, hep hakkında bilgi alıyor. Ne yiyorsun, ne içiyorsun hep öğreniyor.
Neyse boş ver bunları. Babam nerede?
Selim haber vermek istedi, ben yemin ettirdim, söyleme dedim. Ya telaşlanır şimdi o, kalbi falan tutar. Zaten bir iki güne kadar gelecek. Benim de fazla bir şeyim yok.
Nasılsınız Suna Hanım? Hoş geldiniz.
İyiyim.
Merhaba.
Oğlunuz da gelmiş. İyice rahatlamışsınızdır şimdi. Baş ağrınız nasıl?
Daha iyiyim, teşekkür ederim.
Nabız normal. Tansiyon da kendine geliyor yavaş yavaş. Gece annenizle misiniz?
Evet, mümkünse kalmak istiyorum.
Merak etmeyin. Ben yatağınızı hazırlatırım. Sabah görüşürüz. Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Geliyorum anne. Doktor bey.
Buyurun.
Annem iyi mi?
Uçaktaki basınç değişikliğinin hipertansiyona yol açtığını düşünüyorum. Ancak mümkünse iki gün kadar misafir edip tam bir kontrolden geçirelim.
Bir şey çıkmaz değil mi?
Sanmıyorum. Biz yine de emin olalım. Rahat olun. İyi geceler.